Arkadaşlar merhaba. Bilmiş olduğunuz üzere üç gündür kanala video atmıyorum ve ben de komik montaj yaptım. Bana göre biraz amatörce oldu ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Eğer beğenirseniz otuz like'da ikincisini yapacağım. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Let's party! No!
Nope.
Easy! Bruh.
Nope. Nope. Nope.
Run.
Bruh. Bruh.
K O!
Hello!
No! God, please, no! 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 No!
<laughs> Yeah, boy.
Yeah!
Okay. Sorry, noob.
何？お前はもう死んでいる。
Videomuz bu kadardı. Ben dediğim gibi elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Fakat ilk defa komik montaj yaptığımdan dolayı biraz amatörce oldu bence. Ama kendimi geliştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada hani yorumlarda şurası çok güzel olmuş, burada güldüm veya burasını hiç yapamamışsın derseniz çok sevinirim. Çünkü dediğim gibi ben de kendimi geliştirmek istiyorum bu konu hakkında. Kanalıma abone olmayı ve bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız otuz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İsa Yavuz ailesi. Bunu sakın unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.